Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle araba oyunu oynayacağız. Bu araba oyunu değişik bir oyun arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Ben bu oyunda 71 milyonum. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Başladık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Altıyı açmamışım, açtım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar 900 yani 9K'yım kupalarda. Giftim gelmiş arkadaşlar. Bayağı bir. Hepsini aldım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar kuşlarımın seslerini duyuyor musunuz? Çık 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 diyorlar. 900 yani 9K 750 yapmam lazımmış. Hatta şuradan şey yapalım. Bir lider tablosuna bakalım. Ben geçeceğim galiba. Az kaldı. Arkadaş 900 750 çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Hadi arkadaşlar. Her like ve abone tuşuna bastığınızda daha da hızlanıyor benim gücüm. Arkadaşlar basın. Basın ve buton kırın arkadaşlar. Daha da hızlanayım gittikçe. Ve arkadaşlar açıldı. Buradaki petin şeyi ne? Arkadaşlar 27 mi? Ve 9K3. Arkadaşlar buradaki petler galiba çok fazla veriyor. Ben ama şimdi açmayacağım. Arkadaşlar 7'şer. 8 de olabilir arkadaşlar. 7 arkadaşlar, 7 7.
Arkadaşlar burada ben kendime yeni bir araba alacağım. 10K'lık evde arkadaşlar efsane bir araba alacağım. Arkadaşlar yeni bir giftim gelmiş. Şöyle şuradan 3 kere yok 6 kere yap. 10. 10K. Arkadaşlar 10K <laughs> oldu. 8. Arkadaşlar ben 11 yapacağım. Çünkü 11 yapmak istiyorum. Neden diye sorarsanız çünkü ben 8K'lık şey yapmak istiyorum. Arabayı alacağım. Dur hatta şimdi şey alayım. Ona indi. 10K 4. O. Şunu şeymiş. Param etmiyor. Neyse ki ben de şunu alırım. <gasps> Arkadaşlar gördünüz mü? 184 milyona çıktı arkadaşlar. Ben birazcık kastıracağım arkadaşlar. Hem de 7K. Artık 200. Bir pet açamam ama güzel bir şey yapabilirim. Artık toplayabilirim bir şeyler. Ve çok şanslıyım. O arabayı nasıl almak şu an yani 180 190 milyon çıkardı. 200 arkadaşlar 2 milyonu 201 milyon. Yok. Ama bayağı güzel oldu arkadaşlar. Oo arkadaşlar artık jet hızıyla gidiyor. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar sizinle bir yeni bir oyuna çıkalım mı? O zaman haydi çıkalım.
Arkadaşlar, şimdi Asistan Kaçış'a geldik. Sizlerle. Hadi bakalım. Arkadaşlar, güzel ev. Cidden güzel bir oyun. Beğenirsiniz. Kaç kişiyiz biz? Oo, bayağı kişi var. İki players gelmiş. Ben yoktum. Ablacığım, sen nasıl uçuyorsun? Ablacığım, ne yapıyorsun sen? Abla, nasıl uçuyorsun sen? Abla uçuyor. Ya ablacığım, nasıl uçuyorsun sen? Nasıl uçuyorsun? Ablacığım, ne oldu ne? Nasıl uçuyorsun ya? Ablacığım uçuyor. Abla uçuyor. He, uçuyor. Uçuyor. Uçmaz geçti. Ama abla uçuyordu. Yine. Şuradan mı geçti? Kesin. Abla ne kadar güzel uçtu ya. Ben uçamıyorum, abla uçuyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Abla uçuyor. Biz uçamıyoruz. <laughs> Ablanın özel gücü vermiş galiba. Son bir vedası varmış. Onu da verememiş. Gitmiş. Son bir vedası varmış ya. Ama yokmuş. Arkadaşlar yani. Hadi açmıyor. Siz de. Arkadaşlar, açmıyorlar. Aa, birisi düştü. La açın. La açmıyor. Az daha gidiyorduk. Şu taraftan yapacağız. Abla uçur biz o. Ne oldu arkadaşlar ya? Ay arkadaşlar, daha düşüyordu. Abla uçur. Biz uçamıyoruz yani.
Arkadaşlar düştük. Lav uyandı. La abla nasıl uçtun sen? Abi nasıl uçtun bilmiyorum ama. Ya nasıl uçmayı becerdin sen? Evet. Şu delikten girmiş. Kesin. Bu delikten girmiş. Kafası buraya nasıl yatıyor? Gelme. Beni it. Oh. <laughs> Ablacığım sen nasıl buraya girdin ya? Ben bile giremiyorum. Böyle mi girdin? Bak oldu işte. Bak olmuştur kesin he he he. Bak olmuştur. Bakdan değil de para mı verdin sen? Yo. E o zaman nasıl yaptın sen? Nasıl uçtun? Bilmiyorum. <laughs> Ya nasıl bilmiyor musun ya? Nasıl uçtun ya? Cidden mi uçtuğunu bilmiyorum. İnsan uçtuğunu bilmez mi? <laughs> Nasıl uçtun ya? Sen orada. Geri düştün. Şuradan mı girdin? Oradan girmişim. Ben de gireceğim. Arkadaşlar giremiyorum ya. Yakın. Ben de giremiyorum. Of. Arkadaşlar ne yapacağım ya? Nasıl uçtu? Bak olmuş. Dur ben bir kişi var arkadaşlar. Yaptılar mı bunlar? Aha. Ya ablacığım. Ablacığım bak yine uçuyor.
Abla yine uçuyorum ya. Bak ben ya nasıl uçuyorum? Ben de göstersinler ya. Kendi şeyim. Arkadaşlar ya nasıl gökdeler gökdeler. Gik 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 gik. Ablacığım son anda mı geçtin? Orada kalsaydın. Arkadaşlar ya böyle olmaz yani. Bu mu ya? Of, yine bu. Açın açın. Gidemiyorum. Arkadaşlar şu an kaldırıyoruz. Herkesle. Açın. Ay. Arkadaşlar lav ne çok beklemişiz. Biz. Lav geliyor ya. Hızlı. Arkadaşlar az daha düşüyordum. Kadınlar. Oh. Buradan gelmeyin. Açın. Zaten orada.
Ya açın. Arkadaşlar açmıyorlar ya bunlar. Lavın gelmesini bekliyorlar. Aa, arkadaşlar. Ya neden beklediniz arkadaşlar ya? Hepimiz öldük. Neden lavın bitmesini, gelmesini beklediniz? Değil mi arkadaşlar? Bu abla nasıl yapıyor? Dur dur. Bu ablayı takip edeceğim ben. Bir abla yapıyordu şu. Nasıl yapıyor? Ben burada yapalım. Bu sefer de bunu yapalım ya. Arkadaşlar ya. Yani onu nasıl açmadınız ya? Ben önden gittim. Hadi ben önden gittim lider olarak. E siz neden açmadınız? Değil mi arkadaşlar ya?
Oğlum.
Hı.
Ihlamur çayı var. Aç Ihlamur çayı götürürsen yavrum.
Video çekiyorum dur. Daha dur. Bir video çekiyorum.
Hayır, onu demek iste. Oğlum atılmasın. Çaydanlığımı yıkayacağım da onun için. Götürürüm sen. Bardağına.
Olur.
Tamam ya. Azıcık içine limon damlatayım bir damla.
Arkadaşlar. Ay. Nasıl oldu ya? Yani ben şunu artık gülüyorum ya. Nasıl oldu onda? Ben lider gittim yani. Ama siz arkadaşlar yani.
Arkadaşlar gittik. Gittik. Arkadaşlar ya. Başka bir oyuna girsek mi arkadaşlar? Girelim. Arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Girdik. Gireceğiz. Girdik, gireceğiz. Arkadaşlar Trump hatırlıyorsunuz 3 hafta önce trampoline Battle Simulator çekmiştim. Onu çekelim mi? Oyuna girmek istemem ama mağaza oteli yok ettik diyor.
Al yavrum.
Koy.
Ama ılık soğuyunca hiçbir şeye yaramaz.
Tamam.
Boğazlar için hemen şimdi iç yavrum.
Tamam dur. Video çekiyorum.
Tamam da içmen lazım ama. Onu bırak.
Arkadaşlar durun.
Onu bırak, bu önemli. Bak hemen hemen hemen. Hiç geleceğim içtiği mi değil.
Arkadaşlar devam edelim.
Hemen hemen.
Arkadaşlar ya mağaza oteli yok edeceğiz. Yani nasıl yok edeceğiz? Dur ben şu asansörü çağırayım. Gelmeyin. Arkadaşlar basmıyor. Heh. Arkadaşlar bastı. Hadi bakalım bekleyelim. 15. katta 16'ya. Arkadaşlar. Bomba çıkartmayayım arkadaşlar. Hah geldi. Ne oldu? Arkadaşlar yıkmışlar. Ya ben bombayı çıkarıyorum artık. Aa. Oh. Nereye düştü bomba? Gelme. Oh, wow, arkadaşlar. Oh, <laughs> patlattık. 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 Oh.
<laughs> Baba çıkarttım. Oo. <laughs> Ne oldu? <laughs> Şimdi 15. kata çıkacağız. Ne oluyor? Oo. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ben de neden durdu falan diyordum. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Aa. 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 Ne yaptınız? Ben bu odayı patlatmadım. Patlatacağım şurayı. Aa. Aa. <laughs> Arkadaşlar orada kaldım. Şurayı da patlatalım. Oo. <laughs> Şurayı da patlatalım. Hı? Aa. Aa, ne oldu? Şurayı patlatalım. Aa. Gitti. <laughs> De şöyle patlatalım. <laughs> Şurada bir patlatalım. <laughs> Ne oldu? Nerede patladın sen? Ah. Aa, ne oldu buraya? <laughs> Bomba bırakalım bari. Aa. Aa, ne oluyor? Oha. Oh. Ne oluyor? <laughs> Kaç kaç kaç. Aha gitti. Aa, gidiyoruz.
Alo.